Arkadaşlar herkese merhabalar. Öncelikli olarak videoma katıldan başlamak istedim. Çünkü katılla ilgili ne tarz maç paylaştığımı soran arkadaşlar var. Bugüne dair yorumsuz bir şekilde paylaştım. Normalde bu tahminlerin altına yorum paylaşıyorum. Kendi yorumumu katarak paylaşıyorum ama bugüne dair hızlı paylaşım yapmak durumunda kaldım. Maçı başlamaya iki üç saat kala paylaşım yaptım. Ekranda gördüğünüz üç tane maçı paylaştım. Fenerbahçe Trabzonspor maçına karşı gol var tahminini verdim bir altmış orandan. Maç üç iki tamamlandı. Atalanta Inter maçına karşı gol var ve iki buçuk üst tahminini verdim. İki seçeneğim de kazandı. Celta Vigo Sevilla maçı şu an itibariyle oynanıyor. Celta Vigo bir sıfır önde ama Sevilla gol atacağını düşünüyorum ben. O maçta kaybetmeyeceğini düşünüyorum. sıfır iki çifte şans verdim. Eğer bu tahminimde kazanırsa bugünü üçte üçte kapatmış olacağız. Katılda bu tarz maçlar paylaşıyorum arkadaşlar. Katıla nereden geliyorsunuz? Ana sayfamıza tıkladınız. Burada katıl butonu var gördüğünüz gibi. Buraya tıkladıktan sonra arkadaşlar katıl Gold Ekip. Sadece Gold Ekip'ten paylaşıyorum. yüz T L çok az bir ücret zaten. Bu ücreti veremeyecek e, şu şartlarda olamayan arkadaşlar vardır elbet ama onlar videolardan devam etsin. Güzel kazanç sağlarsa öyle katılsın ama yüz T L ücrette değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu ücreti ödemeniz halinde katıla bir aylık süreyle abone olursunuz. Bir aylık süreyle bütün maçları alabilirsiniz. Videomuza dönelim. Şimdi dostlarım ekranda gördüğünüz üç tane maçın hızlı bir şekilde tahminini paylaşıp videomu sonlandıracağım. Başakşehir M K Ankaragücü ile başlamak istiyorum. Saat on altıda başlayacak. Başakşehir inanılmaz kötü başladı. Geçtiğimiz sezonda böyle başlamıştı. Başakşehir biraz sendeleme var Başakşehir'de. Ankaragücü ise şu an itibariyle orta sıralarda on iki puanla. Başakşehir'e acil puan ya da puanlar lazım ki üst sıralara tırmanabilsin. Kadrosu bence Başakşehir'in iyi ama bir türlü o, o oturmuş kadroya ulaşamadı ve istediği futbolu oynayamıyor. Ankaragücü ise on iki puanla on birinci sırada, maçları gollü geçiyor. Başakşehir gol yollarında büyük sıkıntı çekiyor. on maçta sadece beş gol atabildi. Bu maç özelindeki iddaa tahminimize gelecek olursak eğer karşılıklı gol var seçeneğini sizlere sunmak istiyorum. Yüksek bir orandan paylaşıyorum ben. Başakşehir'in ben Ankaragücü'ne iç sahada gol atacağını düşünüyorum. Ankaragücü'nün de Başakşehir'in bu zorlu, e, stresli maça çıkacağından ve defansındaki problemlerinden dolayı gol yiyeceğini düşünerek karşılıklı gol var seçeneğini sunmak istiyorum sizlere. İkinci maçım yine Süper Lig'den Antalyaspor Beşiktaş maçı saat on dokuzda başlayacak. Yine kötü başlayan bir Beşiktaş var. E, liderle arasında şu an on iki puanlık bir fark var. O puanı kapatmak için mutlaka kazanması gerekiyor şampiyonluğa ortak olabilmesi için. Ama Beşiktaş bu sezon gerçekten çok kötü oynuyor. Antalyaspor ise yine orta sıralarda on iki puanla on ikinci sırada. Orta sıralarda tamamlamasını bekliyorum Antalyaspor'un da. iki haftadır da kazanıyor Antalyaspor. Baktığımızda kazandığı takımlar ise tabii ki bir maç e, Ziraat Türkiye Kupası en son Başakşehir'i bir sıfır iç sahada devirmişti. Yine Beşiktaş'la iç sahada karşı karşıya gelecek. Beşiktaş ise Gaziantep Futbol Kulübü'nü geçtiğimiz hafta iki sıfırlık skorla geçmişti. Ben bu maçın gollü geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. iki buçuk üst seçeneğini sizlere sunmak istiyorum. Beşiktaş'tan da gol bekliyorum. Antalyaspor'dan da gol bekliyorum. En az üç tane golün çıkacağını düşünüyorum bu karşılaşma için. iki buçuk üst seçeneğini kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz bu maç için. Son maçım Roma Lecce maçı arkadaşlar. Roma form yakaladı. İlk başta lige kötü başlamıştı. Şu an itibariyle on dört puanla dokuzuncu sırada. Roma'nın tek bir isteği var. İlk dörde girip ilk dörtte tamamlayarak Şampiyonlar Ligi'ne gitmek. Şampiyonluk gibi bir derdi yok Roma'nın bence. Lecce ise on üç puanla on birinci sırada. Puan farkı olarak bir puanlık fark var ama kadro olarak Roma'nın çok daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Lecce iyi başlamıştı. Kötü gidiyor. Son özellikle beş maçın üçünü kaybederken ikisinde berabere kaldı. Gol atmakta sıkıntı çekmiyor ama bazı maçlarda da çok kötü oynuyor. Özellikle iç sahada Torino ve Parma'ya kaybetmeleri büyük bir dezavantaj yarattı. Roma ise çok iyi gidiyordu. Gerek, e, Avrupa kupalarında gerekse ligde ama son olarak Inter'e deplasmanda yenilmeleri işleri sıkıntıya soktu. Lukaku gibi bir oyuncu var. Maç sonucu bir diyorum bu maça da.